Bacaklarınızın daha parlak görünmesi için ne yapmalısınız? Kusursuz ve parlak bacaklara sahip olmak, çok fazla uğraşmadan vücudunuzun hatlarına dikkat çekmek, bacaklarınızın çekici görünmesini sağlamak için onlara iyi bakmak çok önemlidir. Özellikle de havalar güzelse ve tişört, etek giyiyorsanız. Bunun için birçok kas egzersizi yaparak yürümeye ve koşmaya ek olarak bacaklarınızı şekillendirmeye zaman ayırın. Bacaklarınızı bronzlaştırın. Eğer bronz bacaklara sahip olmak istiyorsanız aynen devam. Bacak kıllarınızı güzelce tıraş edin. Bazı kadınlar için bu her gün tıraş etmek anlamına gelebilir. Ağda. Pürüzsüz ve parlak bacaklara sahip olmanın sırrı ağda yapmaktır. Ve etkisi tıraştan daha uzun sürer. Nemlendirme. Size önerebileceğimiz losyon çeşitleri Eminence'dan tatlı sulu kavunlu vücut losyonu ya da etkisi sıradan losyonlardan daha fazla süren nemlendiricileri her gün kullanmak o kadar rahat olmayabilir. Bu nedenle Thalgo'nun nemlendirici yatıştırıcı losyonunu ve bebek yumuşaklığında ipeksi kusursuz bir cilde sahip olmak için Doktor Hauschka'nın limon yalancı melisa vücut yağını tavsiye ederiz. Bunları ve çok daha fazlasını taze kozmetik şirketi StrawberryNet'te bulabilirsiniz.